Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Car obby oynuyoruz Roblox'ta. Abone olmayı, like atmayı, abone olmayı, like atmayı ve bildirim çanı açmayı unutmadıysanız hadi videoya geçelim. bir, iki, üç, let's go. Car obby oynuyoruz arkadaşlar Roblox'ta hızlıca. Şöyle. Tamam, alırım hızlıca şunu. Bir dakika ya. Sipariş arabasına dur. Heh, tamam. Gidelim. Hadi bismillah. Hop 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 hop, yavaş. Bas gaza. Woohoo! Yavaş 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 yavaş. Arkadaşlar bu arada telefondan oynamak bayağı zor. Abi sen nasıl geçtin öyle derken çok kolay olduğunu fark ettim. Ah ah ah, yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar bu adamı takip edeceğim. Adam oynamış galiba. Ben de oynadım. Dört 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 dört. Geri. Arkadaşlar bu arada, bu arada telefonla oynamak bayağı zor. Bugünkü ikinci videomu attım. Arkadaşlar bu arada her salı ve perşembe video atacağım. Bir kez, iki kez, üç kez, dört kez, bel belki beş kez atacağım. Arkadaşlar şurası bayağı zor. Ah ah arkadaşlar arkadaşlar. Tabi sulara takıl. Taşlara takılmazsınız zor. Ay, taşlara takılmazsanız kolay. Benim gibi taşlara takılacaksınız. Bırakın bu işleri. <laughs> Ama ben bir arkadaşlar arkadaşlar ucuz kurtuldum ve ah, düşme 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 düşme. Oh tamam. Gidelim. Arkadaşlar bir kez bile düşmedim. Derken derken olmaz olmaz olmaz. Ah arkadaşlar ilk düşmemiz. En azından checkpoint var arkadaşlar oyunda. Hadi araba. Sipariş, sipariş arabası ne arkadaşlar? Bas gaza. Yuş, dur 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 stop. Arkadaşlar burada yavaşlamak için bir şey de koymuşlar. Duvar. Arkadaşlar bu arada e, bir Fenerbahçeli olarak bir şey diyeceğim size. Dün ilk resmi maçımız Konferans Ligi ikinci öneleme turunda Zimbru'yu beş sıfır yenerek gol yağmuru oldu arkadaşlar Kadıköy'de. Çok güzel oldu ama tamam, konuyu pek uzatmayalım. Galatasaray'da güzel bir maç yaptı. iki iki. Fenerbahçe gibi Fenerbahçe'ye kolay geldi. Ama Galatasaray'ın Galatasaraylılara da bir şey demek istiyorum.
Güzel güzel transferler yaptınız. Size de bravo. Biz de çok güzel transferler yaptık. Neyse, lafı çok uzatmadan oyuna devam edelim. Şöyle. Eh, nasıl keyifler? Dünkü çarşamba günü araba bölündü, bismillah. Arkadaşlar bir dakika, araba yenilensin. Ee, bu arada dünkü çarşamba günü bayağı bir sıcak vardı. Bizim burada hava otuz dokuz dereceydi. Ee, sipariş arabası. Karşıma ben sipariş arabası. Ha, tamam. Basacağız gaza, gideceğiz. Arkadaşlar ne oldu? Basacağız gaza gide. Arkadaşlar bravo. Aa, abi oraya gitmemeni tavsiye ederim. Abi. Arkadaşlar şey olmak için gittim ha. Artı yapamıyoruz. Sipariş arabası ne? Cancıl cancıl. Abi burada. Burada doğru da doğru zamanı yapmamız gerekiyor. Arkadaşlar bir dakika, ben buraya geçip bir geleyim hızlıca. Arkadaşlar şu anda yalan söylemiyorum. Gerçekten tekledim. Vallahi tekledim. Tek attım yani. Bir şey daha bekleseydiniz şey yapacaktım derken derken derken. Ah be arkadaşlar. Neyse yapacağız yapacağız yapacağız. Videoda değilim gibi. Tamam bakın. Bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Videoda değilim. Tamam mı? Videoda değilim. Zıpla. Hı. Videoda hiç değilim. Normal günlük Roblox'umu oynuyorum. Tamam mı? Videoda hiç değilim şimdi. Heh, bakın arkadaşlar, gördünüz mü? Oo, en sevdiğim yer. Arkadaşlar ben buna şöyle spiral çizeceğiz zannettim. Aa, aa çok özür dilerim. Dümdüz geçeceğiz o zaman. Oy. Uf uf uf. Dur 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 dur. Of. Arkadaşlar güzel kontrol ettim derken olmadı. Olmadı. Hiçbir şey olmadı. Bastım gaza gittim. Basıp gaza gitmeyeceğim çünkü çok korkuyorum. Ya kardeşim kabul. Ya da vazgeçtim. <laughs> Ah be ah be ah be.
Ah. Arkadaşlar bu arada FIFA yirmi üç de gelecek. Ben burayı sizin için yapacağım. Konuşmadan ve sakince. Nasıl geçtim ama? Nasıl geçtim? Bölüm temizlendi. Aa, perfect. Şimdi konuşmayacağım arkadaşlar. Arkadaşlar nasılsınız, iyi misiniz? <laughs> Konuşmayacaktım sözde. Bu bir şaka amaçlıydı. Ah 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 ah. Arkadaşlar <laughs> yani çok güldüm şu anda. İlk defa oynuyorum arkadaşlar. İlk oyun ay ikinci defa oynuyorum. İlk oynayışımda videodan önce bir oynamıştım. Hı. Videodan önce de ben onuncu bölüme kadar gelmiştim. Onları sarmak yerine yapayım dedim. otuzuncu bölümde kırkıncı bölümde bırakırım arkadaşlar. Ya da oyun bitmez ki. Oyun bitmez. Çok az. Almışız checkpoint'i, çok güzel. Dön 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 dön. Tamam. Bas gaza ya da basma basma basma. Bas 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 bas, bu sefer bas. Oh, yaptım. Yaptım. Eyvah. Arkadaşlar. Ve e, e, zıplamaktan başka bir yolum yoktu. Ya benim elim mi yamuk? Arkadaşlar salı günü FIFA yirmi üç gelebilir veya N B A iki bin yirmi üç kariyer modu gelebilir. PlayStation'dan The Hunter gelebilir. Yani avcılık oyunu. Lego Jurassic World gelebilir.
PlayStation'dan gelebilirim yani. Salı günü arkadaşlar. Onu söylemiş olayım. Bas gaza. <laughs> Oy. Temizlendirildi ne ya? Türkçe ayağı aldım arkadaşlar. İngilizceydi. Daha güzel olur diye. Bravo, yani çok güzel olmadı mı? Çok güzel oldu arkadaşlar. otuz beşte bırakacağım. otuz beşte bırakacağım. otuz beşte bırakacağım. Ya arkadaşlar yirmi beşte, yirmi beşte benim sinirlenem gitti. yirmi beşte bırakacağım, yirmi beşte. yirmi beşte bırakacağım. yirmi beşte bırakacağım. Benim elim yamuk. Vallahi. Ah yaptım. yirmi üç. Hadi otuzda bırakayım. Hadi otuz. Çok güzel değil mi? İki rayın arasına takıldık arkadaşlar durduk yere. Yani çok güzel ya. Heh. Sonunda. Buradan spiral, ay spiral diyorum. Ee, düzenli bir şekilde rahat ve rahat ve profesyonelce geçmemiz gerekiyor. Gerekiyor. Çok gerekiyor. Hop. Of arkadaşlar nasıl? Nasıl taktik buldum? Nasıl arkadaşlar? Çok güzel değil mi? Bu bölümü geçeyim. Benim adım Poyraz değil. Arkadaşlar yok, çok zor. Arkadaşlar burada videomuzun sonuna geliyoruz. Herkese görüşürüz. Herkese görüşürüz.